Hakkında hem yurt içinde hem yurt dışında sayısız seminerler vermiş başarılı bir lider. Yardımlarınızla kendisini ekrana davet etmek istiyorum. Süha Evrim.
İyi akşamlar arkadaşlar. Hoş geldiniz. Normal bir uzun sunum değil, çok kısa bir sunumla sizi baş başa bırakmak istiyorum. Ama şunu da söylemek istiyorum. Bu sunumun ben iki ana temasına bahsedeceğim. Benim önerim toplantının bitişinde mutlaka sizi buraya davet eden arkadaşlar yeni bir randevu alın ve daha detaylı işin sunumunu dinlemenizi öneririm. Belki size bazı audiolar gönderebilirim. Mümkünse yüz yüze bir araya gelip bunu yapmanıza fayda var. Bu akşam size bahsedeceğimiz iş dört dörtlük bir iş. Risksiz, sermayesiz ve ek zamanda yapılabilecek bir işten bahsedeceğiz. Ama benim esas amacım size bu akşam iki tane yaptığımız bir şeyden bahsedeceğim. İlginç olanı siz zaten bu işi yapıyorsunuz. Hepimizin yaptığı şeyleri yaparak para kazanacağız. Hepinizi göremiyorum ama alışveriş yapanları görebilir miyim? Alışveriş, temel tüketim ürünleri alan, kişisel bakım ürünleri alan, ne bileyim gıda destek alan, güzelliğine değer veren, onlarla bazı şeyler alışveriş yapan arkadaşlarımız, ne bileyim tencere, tava falan alan var mı aramızda? İlginç olan bunları hepimiz yapıyoruz ama bunu yaparken para harcıyoruz. Bu akşam konuşmamızın sayesinde size bunu nasıl nakite çevireceğimizi, nasıl paraya çevireceğimizden bahsedeceğim. Şimdi birinci aşamada hepimizin yaptığı bir alışkanlık var. O nedir? Alışveriş. Alışverişi nereden yapıyoruz? Genelde perakendecilerden yapıyoruz. Ama bakarsak perakendeciye gitmeden evvel ilk önce üretici bu malları üretiyor. Ondan sonra onları toptancı veya toptancılara veriyor. Ondan sonra perakendeciye geliyor ve biz oradan alıyoruz. Covid sayesinde bazılarımız internetten alışveriş yaptı ama yine aracılar orada oluyor. Yani toptancıdan direkt olmasa bile mutlaka bir aracıya paramızın bir kısmı gidiyor. Yani gerçeğe bakarsanız üreticinin 40 liraya ürettiği bir malı biz 100 lira ve daha fazlasına veriyoruz. Bunda hemfikir olan var mı? Biliyoruz değil mi? Geçen gibi örnek duydum. Tarlada 5 lira olan domates bize geldiği zaman 50-60 liraya kadar çıkıyor. Bunu yaşayan var mı aramızda? Peki domates tarladan çıktığı zaman bize gelene kadar kalitesi artıyor mu? Hayır. Azalma imkanı var mı? Evet. Kırılma, dökülme, bozulma. Beraber çalıştığımız şirket de bir üretici. Diyor ki ben şirket olarak ürünlerimi üretirim. 40 liraya üretirim ve bunu çok itinalı ve dikkatli bir şekilde üretirim. Bunun hakkında mutlaka bu akşamın bitişinde bilgi alın. Çünkü şirketimiz bir kısmı 90 seneye geçmiş, ötekisi de 60-70 seneye varan bir özgeçmişi var ve dünyada bir numara olan bir şirketten bahsediyoruz. Amway şirketi büyük bir ihtimal duymuşsunuzdur. Diyor ki ben ürettikten sonra Arada perakendeciye giden parayı eğer siz bana üye olursanız %30 tasarruf olarak size veririm diyor. Mantıklı mı ya? 100 liraya alacağınız bir şeyi 70 liraya almak mantıklı diyenleri görebilir miyim? Bu akşam bunu yapabilirsiniz. Bundan sonrası neler yapılabileceğini de daha detaylı olarak göreceksiniz. Tasarruf ettikten sonra, özellikle ürünleri beğendikten sonra hepimizin yaptığı bir ikinci alışkanlık var. İkinci alışkanlığımız ne? Hoşumuza giden bir şeyi başkasıyla paylaşıyor muyuz? Tavsiye ediyor muyuz? Tavsiye edenleri görebilir miyim? Okey. Tavsiye ettiğiniz zaman size para veriyorlar mı? Ne bileyim, bir lokantayı öneriyorsun. Bir daha gittiğinde sana al sana bir ekstra çay veya ekstra bir lahmacun verdim falan <laughs> demiyorlar değil mi? Genelde hep onlara faydamız oluyor. Şirket diyor ki eğer benden alışveriş yaparsan ve ondan sonra sen beni başkasına tavsiye edersen ben bunu senin kayıt numaranla takip ederek sana prim bazında tavsiye ettiğin oranda sana bunu geri veririm diyor. Esasında mantık şu. Bir araba alacak olsanız X bir marka, marka söylemeyeceğim promosyon yapmayayım diye. Ama tutup 4-5 tane arkadaşınızla beraber bir araya gelsiniz. Onlar da araba alacak olsa gidip beraber alışveriş yapsanız daha büyük bir indirim alır mısınız? Ne dersiniz? Yaptığımız bu esasında tavsiye ediyoruz. Tavsiye ettiğimiz arkadaşların da tavsiyeleri bir grup halinde birikiyor. %30'a kadar da oradan indirim alıyorsunuz. Şimdi ne oldu? Esasında bu işi doğru boyuta getirdiğiniz zaman %40'a kadar indirimli bir alışveriş yapma olanağımız sağlanıyor. Esasında işin temeli bu kadar basit. Peki alternatiflerimiz ne diye bakarsak, birincisi müşteri olarak kayıt olabilirsiniz. Bunu yapmanız yaklaşık 1-2 dakikalık bir şey. Eminim hepimiz internetten değişik marka, yine site söylemeyeceğim ama hangi siteden alışveriş yapacaksınız mutlaka bir kayıt oluyor. Orada isminiz, adresiniz, telefon numaranız, e-mail adresiniz. Burada da aynı şey geçerli. Burada bir ücret yok. Ama bunun öyle en büyük avantajı kaliteli ürünleri garantili, ekonomik ve dünyanın en iyisi olarak alıyorsunuz. Garantili derken sadece şunu vurgulamak istiyorum. Burada bu şirketin ürünleri 90 gün koşulsuz tatmin garantili. Yani bir şey alırsanız kullandıktan sonra geri verip paranızın hepsini geri alma olanağınız var. Bu gerek cilt bakımı olsun, gerek temizlik ürünü olsun, herhangi bir ürününüz 90 gün içinde kullansanız bile geri paranızı alabiliyorsunuz. Bu ne sağlıyor? Tavsiye ederken yüzünüz kararmadan tavsiye edebiliyorsunuz. Yani organizasyon kurarken acaba alıp da memnun kalmazlarsa bana geri dönerler mi falan. İyiyse Allah'tan, kötüyse kuldan derler ya. <laughs> Burada o öyle bir şey yaşamayacaksınız. İyi ise yine sizden olacak çünkü şirket koşulsuz tatmin garantisi veriyor.
Bazısı diyor ki ben müşteri olarak alışveriş yapacağım ama sana %30'u vereceğime kayıt olurum. Kullanıcı olarak %30 indirimli alırım. Bence çok çok mantıklı. Bu akşam bunu nasıl yapacağınızı arkadaşınızdan öğrenin. Kaydınızı olun. Ondan sonra da diğer aşamalarda işi nasıl yapacağınızı öğrenebilirsiniz. Bazı kişiler satış yapmayı seviyor. Burada birçok değişik gruplarda ürünlerimiz var ve hepsi dünyanın en iyisi ve %100 koşulsuz tatmin garantili. Bazıları diyor ki ben bunu alırım ve satarım. Direkt de bu %30 cebime koyarım. Eğer öyle bir eğiliminiz varsa o konuda da size destek olma olanağımız var. Veyahut da bu akşam dinleyeceğiniz kişiler gibi iş kurmak istersiniz. Bu da ne sağlar size? Bir organizasyon sayesinde doğru yapıldığı zaman sürekli bir gelir getirebiliyor. Size şunu söyleyeyim, biz Türkiye'de, Avustralya'da ben bu işi başladım. Ondan sonra Türkiye'ye geldik. Ondan sonra tekrar Avustralya'ya gittik. 7 sene boyunca Avustralya'da yaşamama rağmen her ay benim banka hesabıma param yattı. Bunun nedeni doğru bir iş kurduğumuz için. Bu tarz bir şeyi öğrenmek için bu akşam 4 kulak, 30 kulakla dinleyin. Size anlatacaklarım bu kadar bu akşam için. Ama şunu bilin ki gerçekten risksiz, sermayesiz, dört dörtlük bir iş fırsatıyla karşı karşıyasınız. Bu akşam onun eğitimini alacaksınız. Daha sonrasında da yani birazcık at arabasını atın önüne koyduk ama onu değiştirme şansımız olacak. Dinledikten sonra çok mantıklı olacağını göreceksiniz. Tutkuyla yaşayan iyi akşamlar.